Burası Levent Semt Pazarı. Bu kez farklı bir pazar sürprizi yapacağız size. Ece Seçkin'le geldik pazar yerine.
Show T V magazin kameraları sizler için Levent'teki semt pazarına indi. Ama kimle mi? Yanımızda Ece Seçkin var. Ece Seçkin'le birazcık pazarın nabzını tutmaya geldik. Bakalım pazarda neler alıyor, neler alıyoruz.
Son günlerde Follow Me, yani beni takip et diyor şarkısında Ece. Biz de dediğini yapıyoruz. Pazarda Ece Seçkin'i takip ediyoruz.
Çıkar mısın normalde de pazara?
He? <laughs> Ya çok fazla benim böyle mutfak alışverişi yapacak vaktim olmadığı için zaten bu işi evimde yapan birileri var. O yüzden çok fazla dışarı çıkıp alışveriş yapacak vaktim olmuyor ama çok da keyifli yani böyle.
Domatesle başlayalım ama bir sorun var. Ece Seçkin'in domatese alerjisi varmış.
Domatesle aramız pek iyi değil. Domatesle alerjim olduğu doğru. Ee, ve hani en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi domates bir, ceviz iki. Bunları yiyemiyorum. Mesela ketçap falan yediğim zaman hemen beş dakika sonra ellerimde kabarcıklar, işte kaşınmaya başlıyorum hart hart. Ben bir kilo alabilir miyim bu şeyden, salkımdan?
Salatalık almazsak domates darılır. Üstelik mis gibi Çengelköy bademi varmış tezgahta.
Birazcık da salatalık alalım.
Çengelköy bademiymiş bu arada Ece.
Evet, bayılırım.
Pazarlık nerede yapılır? Elbette pazarda.
Ne kadar borcu? on üç lira. on üç lira. Bir indirim yok mu ya?
Canıma on iki lira alalım.
<laughs>
Ece bir lira indirimimiz var.
bir lira kârdayım olsun.
yüz kırk lira.
yüz kırk liram kaldı senin sayende. Çok teşekkür ediyorum.
Sırada salata malzemeleri var.
Bir tane kıvırcık, böyle güzel bir kıvırcık ben rica edeyim. Ama çok büyük olmasın.
Kıvırcık tane dört lira.
Roka da alalım.
Pazarda karşısına yabancı meyveler de çıkıyor.
Bu nedir?
Pomelo. Bilmiyor musun?
Vallahi bilmiyorum amca.
Ya bu gençlik ne olacak bu gençlik?
Ne olacak bu gençlik bilmiyorum. Kesin yemişimdir ama bilmiyorum adını.
Pomelo, pomelo.
Pomelo. Neye iyi gelir bu?
Her şeye, nezleye, gribe, her derde
Vitamin deposu diyorsun. Tadı nasıl?
Çok güzel.
Neye benziyor? Greyfurt gibi mi? Bak demek ki biliyorum. Yedim çünkü, <laughs> yedim çünkü daha evvel.
Sevdiği ne varsa alıyor Ece. Sırada kestane var.
Alalım mı yarım kilo kestane?
Alalım mı?
Alalım ya, yaparız akşam.
Sen seviyorsun.
Bayılırım ben kestaneye.
O zaman alalım.
Şöminede şeyim de var. İçine diziyorsun kestaneleri, çeviriyorsun.
Tam keyif yani.
Tam keyif. Bir de çay. Yarım kilo kestane alabilir miyim?
Kestaneci amca pek komik.
Kestanenin bir faydası var mı?
Sen, sen Bursa'ya gitmedin mi? E, şeker kestanesi diyorlar.
Gittim, gitmez olur muyum? Ama ne faydası var?
Kestane şekeri yapıyorlar. Demek ki faydası var. Kestane şekeri diyorlar.
Şekerin hiçbir faydası yok. Şekerin zararı var. Kestaneyi böyle yemek lazım.
Ha, siz berbat ettin.
Kalsın, dönüşte toplayacağım, kalsın.
Vallahi ma maşallahı var onun. Aferin ona.
Tam kestane tezgahını terk etmişken amca sesleniyor.
Bak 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 kız diye seni çağırıyorlar.
Söyle amcacığım.
Gel buraya gel. <laughs> Gel bir gidelim.
Ben akıllı insanları severim. Sen bir al.
Canım benim, çok teşekkür ederiz.
Al.
Çok teşekkür ederim.
Bak.
Gel buraya ya, bakıyorlar. Ay. Al versene.
Kabak tatlısı yapmak için kabak tezgahına ilerliyor.
Evet, tatlı yapacağım.
Sever misin tatlı yapmayı?
Hı hı. Kabak tatlısını güzel yaptığımı söylüyorlar.
Bakmayın öyle süslü göründüğüne. Evdeki bütün yemekleri Ece yapıyormuş.
Zannediyorlar ki işte yemek yapmazlar, hep yardımcılar yapar. Az, bizde hiç öyle bir şey söz konusu değil. Evdeki bütün yemekleri ben yapıyorum.
Neler? En iyi yaptığın yemek nedir?
Ya her şeyi yapıyorum herhalde. Ama yemeğe çok meraklıyım. Onun dışında ev işlerinde çok iyi olduğum söylenemez.
Bizim Sercan'ı fena paka bastırıyor.
Her şeyin öyle.
Erkek olunca pek fazla anlamıyoruz biz aslında.
Pazarcılar da erkek.
Ama biz anlamıyoruz, yemek yapmıyorlar.
E, yemek yerken iyi ama yemek yemeye bayılırsınız.
Ece aldıkça alıyor, paralar da suyunu çekiyor.
Bu çorbalık. Melis, param bitti.
Geliyoruz Ece Seçkin'in en sevdiği tezgahın önüne. Peynir tezgahı burası.
Zaten peynir ve yoğurt takıntım benim ne olacak bilmiyorum. Dünyayı yiyorum ya. Gözüm dönüyor peynirleri böyle görüyorum. Hepsini almak istiyorum. Hepsini yemek istiyorum peynirlerin.
Başlıyor yemeğe. Şu var mı, bu var mı derken <laughs> yedikçe yiyor Ece.
Ben oturur yerim onu bir kalıbı. <laughs> Sen, sen hayret edersin neresine yedi bu diye.
Simit bile alabilirim bak.
Mm-mm. Mm.
Harika mı?
Mm.
Peynirleri bitiriyor, sıra zeytinlere geliyor.
Ondan da e, şeyden de istiyorum.
Kele zeytini sever misin?
Evet, bayılırım.
Bir bak tadına.
Bir bakayım tadına. Bir bakayım tadına. Bak bak. Bir bakayım diyorum tadına. <laughs> Al, ceplerine doldu.
Tansiyonun çıkacak Ece. Aman aman abartma fazla.
Tansiyon çıktı tuzdan.
Biri bu kızı durdursun, yoksa tüm pazarı yiyecek vallahi.
Yıkılıyor. Yıkılıyor. Ay tövbe yarabbim, kendimi kaybettim.
Hemen çukurdan da verelim buraya.
Ondan da az istiyorum.
Başka şöyle doğal kırma var bak istersen.
Yok, onu sevmeyebilirim. Bir tadına bakayım mı? Helal et ha. Dünyayı yedim. Helal et.
Pazarcı esnafı günün esprisini yapıyor.
Yok ki param. Yok ki param, şöyle harcayayım pazarlarda.
Yani yediklerinizi almıyoruz bak zaten.
Yedikler, <laughs> yediklerimi saysan zaten kim bilir ne olacak.
Peki yediklerinde katsak kaç paralık yemiştir Ece şu an?
doksan falan vardır.
Patates tezgahındayız şimdi de. Paralar suyunu çekiyor yavaş yavaş.
Demek ki bu meşhur, tamam.
üç kilo on lira.
üç kilo patates çok fazla bana. Tamam, bir buçuk kilo olsun.
beş lira.
Çünkü para bitiyor, çaktırma.
Sıra acı gerçeklerle yüzleşme vaktinde. Ece ve Sercan zehir gibi acı biberlerin önünde.
Amca en acı ne var burada? Acı, ondan bir tane bir tattırabilir miyim arkadaşa? <laughs> En acısından ama.
Ece yapma be.
Yananı görür Allah, e görür inşallah. İnşallah. Çaresi
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu?
Yandım.
Yananı görür Allah, Allah, e görür inşallah, inşallah. Çaresi yoktur maazallah.
Hem pazar ihtiyacımızı gördük hem de iyi bir doyduk. Ünlü olmanın faydaları olabilir mi Ece?
Ünlü olmanın faydaları, herkes bir şey ikram ediyor. Dermişim.
Alışverişi bitirdik. Müşteri olarak geldik. Ya pazarcı olsaydık? Bizim için pazar tezgahının başına geçiyor Ece ve başlıyor satışa.
Ver elini ver Ece Hanım da Hadi Ece.
Kestanelerim var, enginarlarım var, limonlarım var, vatandaş.
Kameraya. Evet bir çağır bakalım Ece, nasıl çağıracaksın ya?
Limon var.
Bırak bu işleri, git limon sat derler ya. Ece Seçkin bırakmasın tabii bu işleri de. Limon satsa da başarılı olur sanki.
Çaya çorbaya doldur torbaya.
Limon tamam. Peki ya patates? Şimdi de patatesçi oluyor Ece.
Şahane patates abi kızartmalık afyon. Buyurun.
Bu işi pek sevdi.
Şahane patates abi kızartmalık afyon.
Kameraya doğru bir de.
Şahane patates abi kızartmalık afyon. Çaya çorbaya doldur torbaya. <laughs> Hey.
Bu keyifli pazar turu için Ece Seçkin'e çok teşekkür ederiz.